Ha.
Şimdi efendim, Sayın Ahmet İncekara, Enver Behnan Şapolyo ile ilgili değerlendirmemiz nedir?
Bizden araklanan
Tarihe meraklı biri olarak bu yazan kitaplarını da okudum. Kendi adıma çoğu zaman tarih yazımından çok söylence aktarımına kaydığını düşünüyorum. Ne demek o?
Hikaye mi?
Kulaktan dolma galiba.
Olay diyor yani. Olay aktarıyor gibi bir şey.
Ne kadar güvenilir kaynaklarda. Efendim, benim çocukluğumda beş altı yaşındayken ilk okuduğum tarih kitabı Enver Behnan Şapolyon'un Osmanlı Sultanları tarihiydi.
Hmm.
Ve çok zevk almıştım, almıştım okurken. Aradan otuz beş sene geçtikten sonra o kitabı ben tekrar okudum. Baktım yazdığı her şey doğru.
Hmm.
Ne yapmış? Ee, halk dilinde yazmış. Ya Feyzullah Efendi, Müftü Feyzullah Efendi hadisesinin ayrıntısını yazmış adam kitapta.
Hmm.
Şeyleri. E, şiirlerden örnekler vermiş. Ve birçok olayı anlatmış. E, bu tarihçiler, Enver Behnan'ın ciddi eserleri de vardır. Yani akademik yanları, yayınları da vardır. Halk için yazı, yazılmış, yazmış olduğu eserler de vardır. Aynı şey Reşat Ekrem için de söz konusudur. Ee, herkesin anlayacağı şekilde yazıyorlar fakat yazdıkları her şey doğrudur. Mesela ben, hatırlar mısın, Reşat Ekrem'in bazı böyle komik şeyleri vardır.
Hmm.
anekdotlar.
Anekdot değil yani bir olay anlatıyor ve böyle bir şey olmaz diyorsunuz.
Garip Olaylar diye kitabı da var.
Ama
Ama adam ne yapıyor? Gazeteci mantığı var. Bir tarih, ne bileyim ben, işte bilmem ne efendi tarihinde bir satır bir şey görüyor.
Naima tarihini alıyor mesela. Hı.
Onu süslüyor. O dönemi anlatıyor, işin içinde getiriyor, sokuyor. Ama yazı doğru. Ama o kadar renkli anlatıyor ki halk diliyle. Herhalde diyorsunuz şey değil.
Uydurma.
uydum.
Uydurmuş diyorsunuz ama doğru. Enver Behnan da efendim öyledir. Mesela unutmayalım, Reşat Ekrem herkes böyle burun kıvırır. Tarihi sevdirdi de hafif şey yaptı. Yahu adamın e, mezuniyet tezi hala tek kaynaktır, kapitülasyonlar. Girit'i yaptı o biliyorsun.
Girit, Girit tezi.
Girit'i.
E, Ahmet Refik'in yanındaymış o. Ve şey var tabii, şu var.
Evet yani
Ee, bizim insanımız enteresan. Hem mesela derslerde çok kuru anlatılır denir. Hem de kitapların ve televizyon programlarında böyle çok kuru anlatım olmasını istiyorlar bir taraftan da.
yani
Mesela şey, ben oğlum ilkokulda, benim ona bazen tarih kitapları alıyorum. Yani okuyor da meraklı. Fakat orada ben şunu görüyorum. Çocuğa gidecek ölçüde yazılmamış çocuk kitaplar. Yani biraz resim, karikatür falan koymuşlar ama yine aynı o liselerdeki bilgi yükü var ya.
Allah aşkına lise, şimdikileri bilmiyorum ama bizim zamanımızdaki lise, fizik, kimya kitapları herhalde fizik mühendisleri, kimya mühendisleri için yazılıyordu.
Bilgi
Hı.
Bir de zaten okutmuyorlardı onları bize.
aynı aynı. Şöyle bir kitaptı ya.
Böyle bir şey. Zaten
Zaten
Yeşil.
okutulmuyordu onlar.
O yeşil kitap okumuşsunuz sen fizik.
Yok, ben senden daha önce.
Hayır, o fizik meşhur bir kitap vardı, yeşil.
Siz Emin Oktay tarihi okudunuz mu?
Okuduk.
Hı.
Son okuyan nesiliz biz. Hayır şey değil. Şimdi e, Vallahi ismini sadece tarih ders kitabının kimmiş?
Kimdir Emin Oktay? Ben öğrendim biliyor musun? Geçen hafta öğrendim.
Meşhurdur o. Yeni mi öğrendin?
Kim olduğunu kimse bilmiyor.
Evet, hiç kimse bilmiyor.
Psödonim mi? Başka isimli mi?
Hayır.
Yok yok.
Evet.
Öyle bir şey izin vermez Milli Eğitim.
Hayır, Milli Eğitim onu. Evet, doğru söyledi.
Senelerce o okutuldu.
Hayır var.
Vardır abi.
Tanıyanlar değil.
Tarih öğretmenidir o muhtemelen zaten. Değil miymiş?
Değil.
Tarihçi değil miymiş? O çok.
Tarih, tarih öğretmeni değil. Mesleği başka. Şimdi söylemeyeceğim.
Ha.
Onu bir gün yazarım.
Bir de tabii şuydu. O dönemlerde mecburdu. Yani mecburi ders kitabı.
Şimdi
Herkes okudu o zaman.